Biz bir gün hiç unutmuyorum abi şantiyede. Şey... Şuradan tutsam beni böyle bir sallasa döndürebilir mi diye ben çok merak ettim.
Gerçekten bir şovdu. Başarılıydı. Vallahi böyle keyifle seyrettim.
Beğendiği yarışmacıları arkada teselli ediyorlar şu ana kadar.
Daha önce oturduğum bir yerde bir çiçek gördüm. Şu yaprağını göze benzettim.
Vallahi bravo diyorum, başka bir şey diyemiyorum.
İnanılacak gibi değil.
Benimkini yap bir de bari.
Re-
Sen bir kaktüs bul da şimdi.